Narco.
İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyo' maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyo' maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf. Yay. Valla bebek, sana ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin? Kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişimdir. Dedi, konum atıyorum, gel.
Geliriz.
Hako, harbi seviyorum seni ben.
Severiz.
Diyor, "O zaman bu gece sana beşe gideriz" Dedim ona, "Makina değilim ama deneriz"
Dedi, konum atıyorum, gel geliriz. Hako, harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor, o zaman bu gece sana beşe gideriz. Dedim ona, makina değilim ama deneriz.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyo' maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyo' maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç.
İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf. İş güç laf, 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 laf.